Allah ondan razı olsun. O günden bugüne dediğim gibi ama biz adını bilmeyiz. Yani kimse İzhar ya da şeyi okurken, Avamil okurken İmam Birgivi'nin adını bilmez yani.
Evet, evet.
Birçok insan muhtemelen hala da bilmiyor onun yazdığını. Bu da ilginç noktalardan bir tanesi. Sevap defteri hiç kapanmayacakmış gibi duruyor hocam yani.
Evet, evet. Yani ve hani siz de işaret ettiniz. Birgi gibi bir yerde, küçük bir yerde, payitahta değil, İstanbul'da değil, merkezde değil, böyle büyük bir medresenin böyle büyük bir odasında, büyük bir sınıfında ders yapmıyor.
Hı hı. Evet.
Tabiri yerindeyse dağ başında.
Hı hı.
Ama vazifesini yapıyor, işini yapıyor. İşini iyi yapmış olacak, ihlaslı yapmış olacak ki Cenab-ı Allah onun asarını ila yevmil kıyame devam ettiriyor.
Başka eserler var mı hocam? Arapça ile ilgili, yani nahiv ya da sarfla ilgili.
Var, irili ufaklı eserler var ama bu iki eseri özellikle, yani Avamil ve İzhar hocam, yani diğer eserlerini hani bir noktada gölgede bırakıyor.
Hı hı.
O yüzden biz hani şeyde de öyledir.
Evet.
Tasavvuf ve ahlakla ilgili eserlerinde Tarikat-ı Muhammediye'de zannediyorum temas edeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazı eserleri o alanla alakalı yazılan diğer eserlerini bir anlamda geride bırakmış. Bu anlamda da Avamil ve İzhar gerçekten o diğer eserlerinin mütemmimi belki diyebileceğimiz nitelikte.
Eyvallah hocam. Kitabul Avamil ve Kitabul İzhar İmam Birgivi'nin Arap nahvine, Arap gramerine dair önemli eserlerinden bir tanesi. Tabii siz işaret ettiniz. Belki de en yani Avamil ve İzhar'dan sonra en yaygın eseri Tarikat-ı Muhammediye.
Evet.
Tarikat-ı Muhammediye'yi nasıl şey yapıyoruz hocam? Yani nereye yerleştiriyoruz? Kelam, tasavvuf ya da ne bileyim bu tür bir yerleştirme yapsak nereye koyuyoruz?
Aslında yani tasavvuf ve ahlaka dair eserleri içerisinde Tarikat-ı Muhammediye zikredilir ama içinde itikat da vardır, ahlak da vardır, amel de vardır, ibadet de vardır.
Hı hı.
Gazali'nin İhyası'nın özeti mahiyetinde bir eserdir bu.
Hı.
Yani kamil bir mümin nasıl olmalıdır sorusuna aslında cevap verir. Telifinden günümüze kadar vaizlerin el kitabı olmuş, müderrislerin el kitabı olmuş, camilerde okunmuş, okutulmuş. Hani camilerin böyle değişmez kitapları vardır. Riyazu Salihin gibi, Şifa-i Şerif gibi.
Hı hı.
Tarikat-ı Muhammediye de bunlardan biri olmuş. Şimdi ismine baktığımız zaman Tarikat-ı Muhammediye hani Peygamber Efendimizin yolu gibi sanki şöyle bir manayı çağrıştırıyor.
Hı hı.
Hani tarikat bu.
Hani başka tarikat yok gibi bir mana belki akla getirebilir ama bilakis bugün tarikat erbabının da elinden düşürmediği bir eser.
Hı.
Evet, burada bazı mutasavvıflara eleştirileri var.
Hı hı.
Yanlış yapılan bazı uygulamalara eleştirileri var ama o eleştirilere baktığımız zaman sadece Birgivi'de değil, başka alimlerin de eleştirdiğini görüyoruz. Bugün yine hocalarımızın da eğer varsa o uygulamalar, onları yine eleştirdiğini görüyoruz. Yoksa günümüzdeki tasavvuf, tarikat bunlara alternatif bir şey değil.
Belli bir mesela anladım. Belli bir tarikat mesela bugün herhangi bir, hani dediniz ya bugün de elimizden bırakılmayan bir eser. Mesela belli bir tarikat mesela bunu okuyor mu hocam? Diyelim ki şeyde ya ders olarak ya da müntesiplerine bu kitabı tavsiye ediyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Okutuluyor mu bugün mesela?
Yani hususi olarak falanca tarikatın bunu yaptığı noktasında belki bir şey, hani ben en azından söyleyemiyorum ama tarikat erbabında bazı tarikatlarda özellikle bunu gördüğümü, elden ele dolaştığını, ders halkası şeklinde okunduğunu, hatta bazı böyle şeyhlerin de bu kitapların okunmasına, Tarikat-ı Muhammediye'nin okunmasına çok olumlu yaklaştığını biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna bizzat şahit olduğum şeyler.
Peki Tarikat-ı Muhammediye'nin içeriği hakkında birkaç şey söylememiz mümkün. Mesela diyelim Kitab-ı İman'da 4 ana babdan bahsettik.
Hı hı, hı hı, hı.
Tarikat-ı Muhammediye'de hangi başlıklar var?
Yani Tarikat-ı Muhammediye, evet.
Gazali'yi örnek aldığını söylediniz.
Yani Kur'an'a ve sünnete ittiba etmekle başlar.
Hı hı.
Daha sonra işte kalbi hastalıklar üzerinde durur, gıybettir, yalandır vesaire bunlar üzerinde durur. Bunlardan nasıl kurtulabilir insan, bunlar üzerinde durur. Bazı mutasavvıfların da görmüş olduğu yanlışları dile getirir. Bazı ibadetlerde gördüğü, ibadet ehlinde gördüğü insanların yanlışlarını dile getirir.
Hı hı.
Böyle bir sıralaması olduğunu söyleyebiliriz ana hatlarıyla.
Kitab-ı Mühlikat, Kitab-ı Münciyat şeyde İmam Gazali'nin İhya'nın 4 ana bölümünden 2 tanesini oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Demek ki o bölümler yoğun bir şekilde burada da ele alınıyor yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Hocam Tarikat-ı Muhammediye yaygın bir eser mi? Osmanlı'da okunan bir eser mi?
Çok.
Hı hı.
Yani daha hemen Birgivi'den sonra şerhleri yazılmaya başlıyor. Tercümesi yapılıyor. Osmanlıca'ya tercümesi yapılıyor. Çünkü Arapça aslı.
Hı hı.
Ve bugün Türkiye kütüphanelerinde 1000 civarında yazmalarının olduğunu biliyoruz.
1000 çarpı 100 yani bayağı bir o zaman okunmuş. Yani bir eser yazmaysa onu yüzle çarpmak gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Özellikle de böyle hani daha popüler olan demek ki bayağı bir okunan eserlerden bir tanesi Tarikat-ı Muhammediye.
Hı hı.
Bu tür eserlere bir de hocam şerhler yazılır. Tarikat-ı Muhammedi üzerine şerhler var mı?
Tarikat-ı Muhammediye üzerine şerhler var. Yani Arapça, Arap dünyasında da yapılan şerhler var.
Hı hı.
Bizde de yapılan şerhler var. Günümüzde de yapılan tercüme ve şerhler var.
Nablusi'nin var galiba.
Nablusi'nin var. Kadizade'nin var. Yani Hadimi'nin var.
Hadimi'nin muhtemelen.
Yani bunları sayabiliriz. İlk akla gelen şerhler bunlar.
Ama bayağı bir şerh var.
Var, var. Çok sayıda var.
Hocam şey anlatılır. Ben Kadızadeliler maddesini okurken İslam Ansiklopedisinde orada Tarikat-ı Muhammediye ile ilgili bir tartışmadan bahsediyor.
Hı hı.
İmam Tatar İmam ve Kürt Molla diye iki kişiden bahsediliyor. Bunlar Tarikat-ı Muhammediye'nin aynı zamanda hadisleri üzerine de çalışmış isimler ve hadislerinin zayıf olup olmadığı noktasında galiba bir görüşleri var. Kadızadeler döneminde ki Kadızadeler ne kadar? Muhtemelen 50 yani 1600'lerin 1640'lar 1630-40'lar olduğuna göre muhtemelen hemen sonrasına tekabül ediyor. Vefatı kaçtı şeyin? İmam Birgivi'nin vefat tarihini
1573.
1573, o zaman 1573 demek ki 50 yıl sonra muhtemelen Kadızadeler Hareketi o dönemde yaygın okunan, hatta şey anlatılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadızadeler mahkeme kuruyorlar. Yani hakikaten Tarikat-ı Muhammediye'deki hadisler zayıf mı değil mi?
Hı hı.
Tarikat-ı Muhammediye'nin gücü hakkında. Mahkemede Tarikat-ı Muhammediye şey yapılıyor, aklanıyor ve o zayıf hadisler olduğunu söyleyenler İstanbul'dan sürülmek zorunda kalıyor. Bu da ilginç. Şunu sorsam, çok öz olarak söyleseniz, yani üzerine çok uzun konuşmamız gerekmez belki. Kadızadelerle ilişkisi bağlamında bir organik bir ilişkiden bahsetmek mümkün mü hocam?
Yani şimdi hani Tarikat-ı Muhammediye'nin etkisi anlamında hani Kadızadelilerin buradan etkilenmiş olması normaldir, olabilir.
Hı hı.
Çünkü Tarikat-ı Muhammediye içerisinde bazı uygulamalara sert eleştiriler var. Yani bunları bazı insanlar bir şekilde yorumlar, bazı insanlar bir başka şekilde yorumlayıp yani aynı kitap üzerinden iki ayrı fırka da ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Yani bugün günümüzde de baktığımızda Selefilerin, kendilerini Selefi addedenlerin Tarikat-ı Muhammediye'ye ilgilerinin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ama tasavvuf erbabının da ilgilerinin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi burada biraz belki anlayış farkından kaynaklı bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hani Birgivi'nin hayatına baktığımızda, eserlerine baktığımızda hani Kadızadelilerin ifade ettiği anlamda bir selefi bir tasavvuf karşıtı, selefi bir çizgide olduğunu söylememiz mümkün gözükmüyor Birgivi'yi. Belki bu konuya temas edeceğiz.
Yani şimdi aslında şeyi de konuşabiliriz. Yani Tarikat-ı Muhammediye bağlamında İmam Birgivi ve Selefilik ilişkisi gibi bir şey de kuruluyor. Yani İmam Birgivi ile ilgili yapılan bazı tezlere baktığımızda onun İbn Teymiye yolunu takip ettiği, onu Osmanlı'da yaymaya çalıştığı, efendime söyleyeyim kendisinden sonra Selefiliği ikame ettiği şeklinde bir iddia da var. Bununla ilgili hatta Türkçe'de çalışmalar da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizin yaklaşımınız, yani doğrudan siz bu konuyu çalışmamış olsanız da en azından İmam Birgivi üzerinden, İmam Birgivi bir Selefi miydi hocam?
Hı hı.
Yani kendisini diyelim kendisini Selefi olarak mı tanımlıyor? Bir mezhebi var mı?
Hayır.
Yani mezhep aidiyetini söylüyor mu?
Tabii. Kesinlikle yani mezhep aidiyetini vasiyetnamesinde çok net bir şekilde Hanefi olduğunu çok net bir şekilde ifade ediyor. Hatta
İtikadi olarak ayrıca söylüyor mu yoksa Hanefi yeterli mi?
itikadi olarak ehli sünnet olduğunu, itikadi olarak ehli sünnet olduğunu söylüyor ama itikadi görüşleri konusunda araştırma yapanların onun Maturidi olduğunu, Maturidi itikadına sahip olduğunu ifade ediyor.
Hı hı. Hı. Yok, zaten bir kimse Hanefi olduğunu söylediğinde Maturidi olduğunu da söylüyordur.
Zaten Maturidi. Mesela Vasiyetnamesindeki, Vasiyetname isimli eserindeki şu ifadesi diyor ki amelde mezhebin kimdir deseler İmam Ebu Hanife mezhebidir demelidir kişi.
Hı. Hı.
Ama hükmedip Ebu Hanife mezhebi haktır, diğerleri batıldır dememeli. Belki demeli ki Ebu Hanife mezhebi haktır, hata ihtimali de var. Diğer mezhepler hatadır, hak olma ihtimali de var. Yani burada Hanefi olduğunu çok net ve sağlam bir Hanefi veya müteşeddit bir Hanefi, Hanefilikten taviz vermeyen bir Hanefi olduğunu, yani kendisi açısından bir başka mezhebe tabi olmak benim için hatadır ama onun doğru olma ihtimali de vardır.
Hı hı.
O yüzden ben o mezhebe uyanları hatalı addetmiyorum ama kendi açımdan genel bakışta bu.
Yok, zaten ehl-i sünnetin genel bakışı da budur yani.
Bunu çok net bir şekilde ifade ediyor. Yani biz onun gerek fetvalarında, gerek nakillerinde Ebu Hanife'den
Fetvaları var mı hocam bize ulaşan?
fıkıhla alakalı kitaplarında şeyleri var, görüşleri var.
Hı hı.
Karşı çıkmış olduğu bir takım meseleler var. Örneğin para vakıfları gibi. Bunlar da hep Ebu Hanife'den özellikle alıntılar yapar.
Hı hı.
Özellikle Ebu Hanife'ye dayanır. Ve Hanefi çizgisinden ayrılmadığını çok net olarak görüyoruz. Bunda hiçbir şüphemiz yok.
Peki hocam o zaman selefilikle ilgili şey nereden ortaya çıkıyor?
Şimdi Hani günümüzde de biri tasavvuftaki bazı şeyleri eleştirecek olsa hani sen selefi misin denir ya, herhalde bundan kaynaklı olsa gerek.
Hı hı.
İmam Birgivi hakkı ve hakikati dile getirmede çok net.
Hı hı.
Yani acaba şöyle mi desem böyle mi desem değil, direkt olması gerekeni söyleyen biri. Ve bu eleştiriyi yaparken kendisi de sufi olmasına rağmen sufileri de eleştiriyor. Kendisi bir ilim adamı olmasına rağmen, alim olmasına rağmen alimleri de eleştiriyor. Hiç çekinmiyor.
Hı hı.
Yani alışveriş yaptığı dükkanı eleştirdiği gibi devlet ricalini de eleştirmekten hiç çekinmiyor. Yani bunlardan kaynaklı olsa gerek diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Şimdi İbn Teymiye'den etkilenmiş olsa kitaplarının herhangi bir yerinde İbn Teymiye'nin adı geçmez mi? Ama geçmiyor.
Geçmiyor mu hocam?
Kitapların herhangi bir yerinde adı geçmiyor.
Hı hı.
Ya acaba alıntı yaptı da söylemeye mi çekindi? Birgivi mi çekinecek?
Hı hı.
Yani Ebu Suud Efendi'ye reddiye yazan, Şeyhülislam'a reddiye yazan Birgivi mi veya Sokullu Mehmet Paşa'ya gidip Sadrazam'a gidip bir takım eksikleri dile getiren Birgivi mi bundan çekinecek? Hayır. İbn Teymiye'nin ismi geçmiyor. Şöyle bir İbn Kayyım'dan yani İbnül Cevzi'den yapmış olduğu bir alıntıyı İbn Kayyım el-Cevziye'den yapıldı diye maalesef burada bir yanlış bir nakil var.
Hı hı.
İbn Kayyım el-Cevziye İbn Teymiye'nin talebesi ama İbnül Cevzi daha önce yaşamış Zadül Mesir tefsiriyle bizim tanıdığımız alim.
Hı hı.
Bir de Ziyaretül Kubur isimli bir eser var.
Hı hı.
Yine İbn Kayyım el-Cevziye'ye, onun eserlerine alıntı yapılan eser. Bu eserin de Birgivi'nin eserleri arasında sayılmasına rağmen özellikle Ahmet Turan Aslan hocamızın çalışmalarıyla gördük ki bu eser Birgivi'ye ait değil.
Hı hı. Hı.
Yani Birgivi'nin
Şey mi, bu eserde İbn Kayyım'a mı atıf var hocam?
İbn Kayyım'a atıf var. İbn Kayyım'ın eserlerinden alıntılar yapılmış.
Hı hı.
Onunla kabir ziyaretleri hakkında bir şeyler. Evet, burada bir selefi bir yaklaşımın olduğu söylenebilir ama bu eserin Birgivi'ye ait olmadığını da son yapılan çalışmalar kanıtlamış oluyor.
Eyvallah.
Yani sadece tasavvufla alakalı bazı tasavvuf ehliyle alakalı yaptığı eleştirilerden selefi olduğunu çıkarırsak o zaman pek çok alimi bu şekilde nitelendirmek gerekir. Yani bu şeylerin, bu ifadelerin kitaplarında İbn Teymiye'den bahsetmemesi vesaire burada saydığımız şeylerin yeterli olduğu kanaatindeyim. Onun selefi olmadığı yönünde.